Bu yıl Süper Lig'de hangi takım şampiyon olur?
Fenerbahçe olur belli de. Ben Fenerli değilim. Ama yok ha, ben Trabzonsporluyum.
Trabzonsporlu. Fener iyi gidiyor.
Ama Fener iyi gidiyor yani. Adam bırak Fener'i yani kulübü kulüp yapmaya gidiyor yani.
Evet.
Yani bunlar bizim gözümüzde büyük kulüp ama Avrupa'da küçüktüler bak. Avrupa'da adam 3-0'dan 3-3 yapıyor. Demek ki gerçek büyük kulüp yapmaya gidiyor onu yani.
Aynen öyle. İyi Çok iyi gidiyorlar.
Değil mi yani? İnşallah Aziz Yıldırım elini sokup karıştırmaz.
İnşallah.
Eğer o karıştırırsa biz şampiyon oluruz. <laughs> Hepsi çok zor.
Ben hiç maçla hiç takip etmiyorum.
takip Gönlünden hangisi geçiyor?
Sevmiyorum.
Var mı?
Hiç sevmiyorum da.
Hiçbirini
Hiç sevmiyorum yani.
Bence bu sene Fenerbahçe olur. Çünkü Beşiktaş'ın hayranıyım. Taraftarının ama. Çünkü o taraftar çok zeki. O taraftara çok zeki. Ama Fenerbahçeli mi ayrı bir şey. Ya şöyle bir şey kardeşim. Yani zaten sıraya koymuşlar. Bizim dediğimizden olmuyor. <laughs> Sıraya koymuşlar. Bu sene Fenerbahçe şampiyon olacak yani. Sıraya koymuşlar. Üstteki insanlar var ya zaten belirliyor sırası. Trabzon kaç sene? 40 seneden sonra şampiyon oldu. Nasıl koydular? Sıraya koyup da geliyor. Sırası onundu. Anladın mı?
Ben Fenerbahçe'yim.
Fenerbahçe. O zaman Fener şampiyon olur mu?
İnşallah. Güzellik olsun. Fark etmiyor. Trabzon olsun hiç fark etmez.
Hak eden olsun.
Evet, hakikaten kazansın evet.
İnşallah Beşiktaş olur diyelim. Hangisi olursa. Hayırlısı da olsun yani ama Beşiktaş olsun.
O zaman şöyle söyleyeyim, dürüst oynayan kazansın. Bu her alanda geçerli. Dürüst olan kazansın.
Beşiktaş'ı temenni ediyorum.
Fenerbahçe olur. Ben Fenerbahçeliyim.
Bu yıl şimdi ben Trabzonluyum. <laughs> Ben Trabzonluyum. Trabzon'u severim ama bütün takımdakiler de önce şunu düşünmeliler. Yani takımdan önce biz böyle oyunlara kalıp da takımlara tutulup da Türkiye'de bir şeyler gidiyorsa, satılıyorsa, bizler borçlanıyorsak, bizler borca düşürülüyorsak bunu düşünmeliyiz. Trabzon'u tuttum diye kim gelir sağlıyor? Birileri gelir sağlıyor. Yine biz fakir kalacağız. Bu olmaz. Yeniden Refah Partisi Fatih Erbakan'ı araştırın. Gerçekten hayat bulursunuz. Bir anne olarak <laughs> reklam yaptım birazcık ama gerçek bu. Babasının projeleri, kendi projeleri. Allah'ın izniyle geliyoruz.
Vallahi gönlüm Trabzonspor. Ben Trabzonsporluyum. Trabzonspor diye düşünüyorum.
Fener birinci olur.
İkinci kim olur?
Beşiktaş veya Başakşehir olur. 3. Her şey olur. Başakşehir olabilir. Öyle görünüyor.